Aksa Süper Lig'in yirmi sekizinci hafta kapanış maçında Doğan Türk Birliği ile Lefke Girne yirmi Temmuz Mete Adanır Stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Ferhat Tuna, Mehmet Ekşici, Halil Erdem Canaloğlu yardımcılıklarını yapıyor. Hafta içi mesaisi hafta kapanış maçında ev sahibi Doğan Türk Birliği'nin vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Gelişen Doğan Türk Birliği atağı Salih Güvensoy içeriye bırakıyor. Arda Eren Metin vuruyor, topu ağlara gönderiyor. beşinci dakikada Arda Eren Metin'in attığı golle Doğan Türk Birliği Lefke karşısında bir sıfır öne geçiyor. Erken golü buluyor Doğan Türk Birliği. Ataklar devam ediyor. Ceza sahasında savunma. Bilim İşel kaleye bakıyor, vuruyor, üst direk, top dışarıda. Serbest vuruş kullanıyor Behiç. Lefke adına ceza sahasında yapılan orta savunma karşılıyor. Vuruş, açılan top ceza sahasında gol pozisyonu ve gol. otuz birinci dakikada ceza sahasında topla buluşan Cubuzar oluyor, topu ağlara gönderiyor ve maça denge geliyor. Köşe vuruşu kullanıyor Doğan Türk Birliği. Bilim İşel, kaleci İrfan son anda topu kornere çeliyor. Sert bir vuruş, sonuç gelmiyor Doğukan'dan. Üst üste pozisyonlar, son çizgi, içeri orta, topuk pası çizgi üzerinden savunma topu karşılıyor. Ve ilk yarı bir birlik eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıya Lefke takımı başlıyor. Gelişen atak, Billy Michel vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Salih Güvensoy'un içeri ortası. Arda Eren Metin indiriyor, Tansel topu ağlara gönderiyor. elli birinci dakikada izliyorsunuz Arda Eren Metin göğüs pası, Tansel vuruyor, topu ağlara gönderiyor ve Doğan Türk Birliği bir kez daha öne geçiyor. Billy Michel içeriye, kaleci İrfan, boşta kalan top Arda Eren Metin, atak devam ediyor. Doğan Türk Birliği adına vuruş, savunma, sonuç gelmiyor. Bir başka atak Mustafa Atlar, Ali Savaşan yerde kalıyor. Gözler maçın hakeminde, oyun devam ediyor. Bir başka atak Arda Eren Metin, Billy Michel, kaleci İrfan, boşta kalan top, kaleci İrfan'da kalıyor top. Lefke atağı direkt kaleye son anda Ozan mükemmel çıkarıyor. Gelişen atak Halil Turan vuruyor. İrfan boşta kalan top, savunma araya giriyor, topu uzaklaştırıyor. Bir başka atak Emin vuruyor, kaleci İrfan topu kornere çeliyor. Baskıyı artırıyor Doğan Türk Birliği. Arda Eren Metin savunma arkasında topla buluşuyor, topu ağlara gönderiyor. yetmiş yedinci dakikada Arda Eren Metin'in attığı golle Doğan Türk Birliği üç bir öne geçiyor. Arda kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor genç futbolcu. Kemal'in içeri ortası, seken top, Cibuzar gol pozisyonu, kaleci Ozan boşta kalan top, savunma uzaklaştırmayı başarıyor.
Çıkarken kaptırılan top Doğan Türk Birliği atağına dönüşüyor. Halil Turan ceza sahasına giriyor. Halil Turan vuruyor. Top ağlara gidiyor. seksen birinci dakikada Halil Turan'ın attığı golle Doğan Türk Birliği skoru dört bire taşıyor. Ataklar devam ediyor. Salih Güvensoy içeri ortası Ali Savaşan bırakıyor. Kaleci İrfan ayaklarıyla topu uzaklaştırıyor. Bir başka atak Arda Eren Metin'in kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Maçta son anlar. Maçın hakemi Ferhat Tuna'nın çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Doğan Türk Birliği dört Lefke bir.